Evet, öncelikle ilgi ve alakanıza teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimize selamlarımı iletiyorum. Gebze gerçekten bugüne kadar yaşanmamış heyecanda bir kongre yaşadı. Bizim süreç içerisinde katkı sağlayan tüm teşkilatlarımıza, tüm delegelerimize, bu süreci olgunlukla götüren Hüseyin Başkanımıza, her zaman yanımızda olan değerli il başkanımıza teşekkür ediyorum. İl yöneticilerimize. Tabii biz Gebze Teşkilatı olarak bir bütünüz. Ayrılmaz bir bütünüz. Birlikte güçlüyüz. Birlikte Gebze'yiz. Allah'ın izniyle bundan sonra daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Biz Hüseyin Kurt Başkanımızla da bugün görüştük. Bundan sonra el ele kol kola hep birlikte çalışmalarda birlikte olacağız. Mesele memleket meselesidir. Mesele asla şahsi bir mesele değildir. Bu kardeşlerimizin de heyecanı daha iyi bir Gebze içindir. Dolayısıyla biz yeni kurduğumuz yönetimimiz çok güçlü bir yönetimdir. Bunu önümüzdeki süreçte bütün Gebze görecek. Gençlik kollarımızda, kadın kollarımızda, belediye yönetimimizde, meclis üyelerimizde, istişare kurulu üyelerimizde ve ilçe yöneticilerimizde inşallah Gebze'mize, Kocaeli'mize ve ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Yaşanabilir bir Türkiye, daha güçlü bir ülke ve Türkiye yüzyılında daha adil bir dünya kurmak için büyük hedeflerimiz var. Büyük bir liderimiz var, dünya liderimiz var. Onun izinde, onun yolunda durmak yok, yola devam. Fark diye bir şey olmaz. Hepsi bizim teşkilatlarımız. Onlara destek veren de bizim delegemiz, bize destek veren de bizim delegemiz. Biz o gün oradaki katılım 410'un üzerindeydi. Biz ona bakarız. Biz Türkiye genelinde en yüksek katılımla, delegelerin en çok katılımıyla bir kongre yaşadık. Salonun coşkusu, salondaki birliktelik bunu ziyadesiyle herkese bu mesajı vermiştir. Dolayısıyla birlik ve beraberlik içerisinde o taraf bu taraf yok. Aldığımız oyun toplamına bakacağız. İki adayın da almış olduğu toplamı da bizimdir. Bizim oylarımız da onlarındır. Hep birlikte gayretli bir şekilde çalışacağız. Allah'ın izniyle kazanan Gebze olacak, kazanan davamız olacak. Değerli başkanımıza nezaketleri ve Gebze'mize vermiş olduğu değerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sadece Leyla Başkanımız değil, aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız, milletvekillerimiz, MKYK üyelerimiz, efendim misafir ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız hepsi oradaydılar. Allah hepsinden razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Gebze, Kocaeli'nin göz bebeğidir. Allah'ın izniyle bu şekilde devam edecektir.